Şimdi ne düşündüğünüzü biliyorum. İnternette arasam her küçük ağrı veya sızı kanser olabilir şeklinde yayınlar ve söylemlerle karşılaşabilirsiniz. Tam da bu yüzden bu video farklı. İnternet söylentileri değil, bilimsel olarak desteklenmiş uyarı işaretlerine odaklanacağız. Bu işaretler binlerce insanın kanseri erken evrede yakalamasına yardımcı oldu. Hazırsanız şimdi başlayalım. Vücudunuz size fark etmediğiniz uyarı işaretleri gönderiyor olabilir mi? Bu işaretleri fark etmenin hayatınızı kurtarabileceğini hiç düşündünüz mü? Bugün günlük hayatınızda gözden kaçırıyor olabileceğiniz, kanserin varlığını gösterebilecek 15 önemli belirtiyi sizlerle paylaşacağım. Bu belirtileri tespit etmek her zaman kolay değildir. Özellikle pankreas veya beyin kanseri gibi birçok kanserin belirtileri çok geç ortaya çıkar. İşte bu yüzden bu işaretleri bilmek çok önemlidir. Kanser ne kadar erken tespit edilirse etkili tedavi şansı da o kadar artar. Siz veya yakınlarınız bu belirtilerden herhangi birini yaşamış olabilir misiniz? Bu konuda paylaşmak istediğiniz bilgi veya düşünceler varsa lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Fikirleriniz ve deneyimleriniz başka insanlara da ışık tutabilir. Birinci işaret sürekli yorgunluk. Son zamanlarda alışılmadık derecede yorgun hissediyor musunuz? Sürekli yorgunluk, vücudunuzda kanserin büyüdüğünün en erken işaretlerinden biri olabilir. Enerji seviyelerinizin düştüğünü ve ne kadar uyusanız veya dinlenseniz de fayda etmediğini fark ederseniz dikkat etme zamanı gelmiştir. Bu, yoğun bir günün getirdiği sıradan yorgunluk değil, derin ve dinmeyen bir bitkinliktir. Bu yorgunluk özellikle lösemi veya lenfoma gibi kanserleri gösterebilir. Bu kanserler kan ve kemik iliğini etkileyerek vücudunuzun sağlıklı kan hücreleri üretme yeteneğini bozar. Sonuç olarak ne kadar dinlenmeye çalışırsanız çalışın, kendinizi bitkin hissedersiniz. Yorgunluğun yanı sıra kas zayıflığı veya zihinsel karışıklık da yaşayabilirsiniz. Bu belirtiler hormon seviyelerini etkileyen veya iç kanamaya neden olan kolon veya mide kanseri gibi kanserlerle ilişkili olabilir. Kanser vücudunuzun normal işlevlerini bozduğunda sürekli bir yorgunluk hali ve ilgili diğer semptomlara yol açabilir. Ancak işin zor yanı şu: sürekli yorgunluk genellikle stres veya aşırı çalışma ile karıştırılır. Ancak alışılmadık derecede uzun süreli bir yorgunluk hissediyorsanız bir doktora danışmanız çok önemlidir. Altta yatan bir sorunun olup olmadığını belirlemek için gerekli testleri yapabilirler. İkinci işaret sürekli baş ağrısı. Geçmeyen bir baş ağrınız mı var? Reçetesiz veya reçeteli ilaçlar almanıza rağmen dinmeyen bir baş ağrısı endişe verici olabilir. 2 haftadan uzun süren sürekli bir baş ağrınız varsa bir doktora görünme zamanı gelmiştir. Bu tür bir baş ağrısı, beyin tümörü veya diğer beyin kanserleri gibi daha ciddi bir şeyin uyarı işareti olabilir.
Baş ağrısının yanı sıra diğer nörolojik belirtiler de eşlik edebilir. Bunlar bulanık veya çift görme, işitme değişiklikleri veya yüz sarkması gibi olabilir. Sürekli bir baş ağrısı ile birlikte bu belirtilerden herhangi birini yaşıyorsanız onları derhal kontrol ettirmeniz önemlidir. Nöbetler veya diğer alışılmadık nörolojik olaylar da bir sağlık profesyoneli tarafından değerlendirilmelidir. Bu belirtiler beyninizde acil dikkat gerektiren değişikliklerin göstergesi olabilir. Beyin tümörleri sinirlere baskı yapabilir ve normal beyin işlevini bozarak bu tür semptomlara yol açabilir. Sürekli bir baş ağrısı ve ilişkili semptomları göz ardı etmek tehlikeli olabilir. Her baş ağrısı kanserle ilgili olmasa da tipik tedavilere yanıt vermeyen ve uzun süre devam edenler iyice araştırılmalıdır. Erken teşhis, beyin tümörlerinin ve diğer ilgili koşulların tedavisi ve yönetiminde önemli bir fark yaratabilir. Vücudunuzu dinleyin ve bir şeylerin yolunda gitmediğini fark edin. Sürekli bir baş ağrınız varsa ve diğer nörolojik semptomlarla birlikteyse tıbbi yardım almakta gecikmeyin. Her zaman dikkatli olmak ve uygun bakımı aldığınızdan emin olmak daha iyidir. Üçüncü işaret vücut döküntüsü. Cilt değişiklikleri söz konusu olduğunda belirli türdeki döküntüler acil tıbbi dikkat gerektirir. Kan yapıcı dokuları etkileyen kanser olan lösemi birçok kişinin önemsiz durumlara bağladığı belirgin cilt semptomlarıyla kendini gösterebilir. Temel fark bu döküntülerin nasıl göründüğü ve davrandığıdır. Peteşi, ciltte görünen küçük yuvarlak noktalar, löseminin yaygın bir özelliği olan trombosit eksikliğinden kaynaklanır. Bu noktalar genellikle 1 ila 2 milimetre ölçüsündedir ve bastırdığınızda solmaz veya kaybolmazlar. Renkleri kırmızıdan mora veya kahverengiye kadar değişir ve genellikle ayak bilekleri veya sıkı giysilerin etrafı gibi basınç uygulanan bölgelerde bir araya gelirler. Bu noktaların arkasındaki mekanizmayı anlamak çok önemlidir. Lösemi, vücudunuzun normalde kanamayı önlemeye yardımcı olan sağlıklı trombositler üretme yeteneğini bozar. Yeterli trombosit olmadan kılcal damarlar adı verilen küçük kan damarları sızabilir ve bu karakteristik noktalara neden olur. Kaşınabilen veya birkaç gün içinde solabilen yaygın döküntülerin aksine lösemik döküntüler kalıcıdır ve açıklanamayan morarma veya kanama gibi diğer semptomlarla birlikte olabilir. Dördüncü işaret idrar veya bağırsak alışkanlıklarında değişiklikler. Son zamanlarda tuvalet alışkanlıklarınızda herhangi bir değişiklik fark ettiniz mi? İdrar veya bağırsak alışkanlıklarınızdaki değişiklikler vücudunuzda bir şeylerin yolunda gitmediğinin erken bir işareti olabilir. Birkaç hafta süren kabızlık veya ishal yaşıyorsanız bir doktora görünme zamanı gelmiştir. Bu semptomlar önemsiz görünebilir ancak kanser de dahil olmak üzere ciddi altta yatan koşulları gösterebilir.
Bağırsak alışkanlıklarındaki değişiklikler, Crohn hastalığı gibi inflamatuar bağırsak hastalığının bir semptomu olabilir. Ancak kolon veya mide kanserini de işaret edebilirler. Bu kanserler sindirim sisteminizde bozulmalara neden olarak ne sıklıkla ve ne kadar rahat tuvalete gidebildiğinizde belirgin değişikliklere yol açabilir. Benzer şekilde idrar yaparken ağrı, artan sıklık veya zayıf akış gibi idrarda değişiklikler idrar yolu sorunlarının işareti olabilir. Bu semptomlar büyümüş prostat, idrar yolu enfeksiyonu veya daha ciddi olarak prostat veya mesane kanserlerini gösterebilir. Bu değişiklikleri fark ederseniz kontrol ettirmek önemlidir. Bu semptomlar daha az ciddi koşullardan kaynaklanabilse de kanserin erken uyarı işaretleri de olabilirler. Semptomları görmezden gelerek ve potansiyel olarak tedavi edilebilir bir durumun ilerlemesi riskini alarak ciddi sorunları göz ardı etmektense araştırmak her zaman daha iyidir. Sağlığınız konusunda proaktif olmak, vücudunuzun sinyallerine dikkat etmek demektir. İdrar veya bağırsak alışkanlıklarınızda sürekli bir değişiklik yaşıyorsanız bir sağlık uzmanına danışın. Erken teşhis ve tedavi, kolon, mide, prostat ve mesane kanserleri gibi koşulların sonuçlarını önemli ölçüde iyileştirebilir. Beşinci işaret sürekli mide ekşimesi. Kronik mide ekşimesi, tıbbi adıyla gastroözofageal reflü hastalığı veya GERD. Sadece bir rahatsızlık gibi görünebilir ancak yaşam tarzı değişikliklerine ve ilaçlara rağmen devam ediyorsa daha ciddi bir şeyin habercisi olabilir. Özofagus kanseri genellikle normal tedavilere yanıt vermeyen sürekli asit reflüsü şeklinde ilk belirtilerini gösterir. Kronik mide ekşimesi ile kanser arasındaki ilişki, yemek borunuzun astarına tekrarlayan hasardan kaynaklanır. Zamanla mide asidi, yemek borunuzun astarını kaplayan hücrelerde değişikliklere neden olabilir ve Barrett özofagusu adı verilen bir duruma yol açar. Bu prekanseröz durum, özofagus adenokarsinomu geliştirme riskinizi önemli ölçüde artırır. Mide ekşimesinin yanı sıra yutma güçlüğü, yiyeceklerin takılması veya açıklanamayan kilo kaybı gibi uyarı işaretlerine dikkat edin. 3 haftadan fazla süredir reçetesiz ilaçlarla mide ekşimesini tedavi ediyorsanız ve iyileşme yoksa bir sağlık uzmanına danışma zamanı gelmiştir. Altıncı işaret iyileşmeyen ağız yaraları. Ağzınızda geçmeyen yaralar fark ettiniz mi? Birkaç hafta içinde iyileşmeyen ağız yaraları ciddiye alınmalıdır. Dudaklarınızda, dilinizde, diş etlerinizde veya ağzınızın başka yerlerinde sürekli yaralar, lezyonlar veya beyaz lekeler fark ederseniz onları kontrol ettirme zamanı gelmiştir. Bu semptomlar ağız kanserini gösterebilir. Ağız kanseri, dudaklar, dil ve boğaz dahil olmak üzere ağzın herhangi bir bölümünde gelişebilir.
Tütün kullanıyorsanız veya sık içiyorsanız bu kanser türü için daha yüksek risk altındasınız. Sürekli ağız yaraları, özellikle yutma güçlüğü veya açıklanamayan kilo kaybı gibi diğer semptomlarla birlikte ise göz ardı edilmemelidir. Ağızdaki beyaz lekeler lökoplaki olarak bilinir ve bir uyarı işareti olabilir. Lökoplaki, tedavi edilmezse kansere dönüşebilen prekanseröz bir durumdur. Bu lekeler zararsız görünebilir ancak uygun eylem planını belirlemek için bir sağlık uzmanı tarafından değerlendirilmelidir. Ağız yaralarını görmezden gelmek ciddi sonuçlara yol açabilir. Ağız kanseri agresif olabilir ve erken teşhis başarılı tedavi için anahtardır. İyileşmeyen yaralarınız varsa derhal tıbbi yardım alın. Yedinci işaret, idrarda veya dışkıda kan. Kanın olmaması gereken yerde görmek her zaman endişe vericidir. İdrarınızda veya dışkınızda kan fark etmek ürkütücü olabilir ve asla göz ardı edilmemelidir. Dışkıda kan siyah, katran gibi veya kırmızı görünebilir ve idrarda kan pembe, kırmızı veya koyu kahverengi olabilir. Bu semptomlar kanser de dahil olmak üzere ciddi koşulları gösterebilir. Dışkıda kan, kolon veya rektum kanseri gibi sindirim sistemi kanserlerini işaret edebilir. Ayrıca inflamatuar bağırsak hastalığı veya ülseratif kolit belirtisi olabilir. Bu koşullar sindirim sisteminizin normal işleyişini bozarak kanamaya neden olabilir. Benzer şekilde idrarda kan prostat veya mesane kanserinin bir işareti olabilir. Ayrıca enfeksiyonları veya diğer idrar yolu sorunlarını gösterebilir. Kanın varlığı bir şeylerin yanlış olduğunun işaretidir ve bir sağlık profesyoneli tarafından değerlendirilmesi gerekir. İdrarınızda veya dışkınızda kan fark ederseniz tıbbi yardım almakta gecikmeyin. Bu semptomlar altta yatan nedeni ve uygun tedaviyi belirlemek için derhal değerlendirme gerektirir. Sağlığınız bu uyarı işaretlerini görmezden gelmeyecek kadar önemlidir. Sekizinci işaret, geçmeyen öksürük veya ses kısıklığı. Geçmeyen bir öksürükle mi uğraşıyorsunuz? 2 haftadan fazla süren sürekli bir öksürük veya ses kısıklığı bir doktor tarafından değerlendirilmelidir. İyileşmeyen kuru ve boğucu bir öksürüğünüz varsa bu akciğer kanserinin bir işareti olabilir. Kan veya kanlı balgam öksürmek özellikle endişe vericidir ve acil tıbbi dikkat gerektirir. Ses kısıklığı veya geçmeyen kısık, boğuk bir sesle bir uyarı işareti olabilir. Sesinizde değişiklikler fark ederseniz, özellikle yutma güçlüğü veya boyun veya boğazınızda ağrı eşlik ediyorsa bu semptomlar tiroid veya boğaz kanserlerini gösterebilir. Sürekli öksürük ve ses kısıklığı genellikle önemsiz sorunlar olarak görülür. Ancak bu semptomlar devam ettiğinde daha ciddi koşulları gösterebilirler. Özellikle akciğer kanseri tipik tedavilere yanıt vermeyen kronik öksürüğe neden olabilir. Vücudunuzu dinleyin ve sürekli solunum semptomlarını görmezden gelmeyin. 2 haftadan uzun süren bir öksürüğünüz veya ses kısıklığınız varsa altta yatan nedeni ve uygun tedaviyi belirlemek için bir sağlık uzmanına danışın.
Dokuzuncu işaret aşırı morarma. Hiç durup dururken ortaya çıkan morluklar fark ettiniz mi? Vücudunuzun alışılmadık yerlerinde aşırı morarma belirli kan kanserlerinin bir işareti olabilir. Açık bir neden olmadan morlukların ortaya çıktığını fark ederseniz bir doktora görünmek önemlidir. Bu tür morluklar kan hücrelerinizle ilgili sorunları, örneğin lösemiyi gösterebilir. Lösemi, vücudunuzun sağlıklı kan hücreleri üretme yeteneğini etkileyerek aşırı morarma gibi semptomlara yol açar. Morluklar kollarınızda, bacaklarınızda veya genellikle görmeyeceğiniz diğer bölgelerde ortaya çıkabilir. Bu semptom göz ardı edilmemelidir çünkü ciddi bir durumun erken bir işareti olabilir. Morarmanın yanı sıra sık burun kanamaları veya kanayan diş etleri gibi diğer semptomları da fark edebilirsiniz. Bunlar da kan bozukluklarının veya kanserlerin işareti olabilir. Bu semptomlardan herhangi birini yaşıyorsanız bir sağlık uzmanı tarafından kontrol ettirmeniz çok önemlidir. 10. işaret göz ağrısı. Gözleriniz genel sağlığınız hakkında potansiyel kanser işaretleri de dahil olmak üzere hayati bilgiler ortaya koyabilir. Nadir olmasına rağmen yetişkinlerde en yaygın birincil göz kanseri olan oküler melanom belirtilerine genellikle fark edilmeden başlar ancak göz ardı edilmemesi gereken daha belirgin değişimlere ilerleyebilir. Gözde kanser geliştiğinde yaygın göz problemlerinden farklı çeşitli belirgin semptomlara neden olabilir. Yeni gözlüklerle iyileşmeyen bulanık görme yaşayabilir veya migrenle açıklanamayan garip ışık parlamaları görebilirsiniz. En endişe verici işaret, iris üzerinde giderek boyut veya renkte değişen koyu bir noktanın gelişmesidir. Oftalmoskopi gibi gelişmiş görüntüleme teknikleri doktorların gözünüzün iç yapısını incelemesini sağlar. Açık renkli gözleriniz veya açık teniniz varsa oküler melanom için daha yüksek risk altındasınız. Sürekli göz ağrısını veya görme değişikliklerini görmezden gelmeyin. Erken müdahale hem görme yetinizi hem de hayatınızı koruyabilir. Uzun süreli güneş maruziyeti veya ailede göz kanseri öyküsü gibi risk faktörleriniz varsa düzenli göz muayeneleri özellikle önem kazanır. 11. işaret kemik ağrısı. Göz ardı edilen en önemli kanser belirtilerinden biri geçmeyen kemik ağrısıdır. Egzersiz veya küçük yaralanmalardan kaynaklanan geçici rahatsızlıkların aksine kanserle ilişkili kemik ağrısı genellikle zamanla şiddetlenir ve genellikle geceleri daha da kötüleşir. Kemikte başlayan veya kemiğe yayılan kanser normal kemik dokusu yapısını bozarak göz ardı edilmesi zor, derin ve sızlayan bir ağrı yaratır. Birincil kemik kanseri tıbbi olarak osteosarkom olarak bilinir. Genellikle kollar ve bacaklardaki uzun kemikleri etkiler.
Ağrı hafif başlayabilir, bazen bir burkulma veya kas ağrısı gibi hissedilebilir ancak yavaş yavaş daha şiddetli ve sürekli hale gelir. Bu özellikle endişe vericidir çünkü günlük aktivitelerinizi etkileyebilir, basit hareketleri giderek zorlaştırabilir. Bazı hastalar bu hissi tipik ağrı kesicilere yanıt vermeyen, zonklayan veya ağrılı bir duyum olarak tanımlarlar. Şişlik, artan hassasiyet veya açıklanamayan kırıklarla birlikte kemik ağrısı fark ederseniz derhal tıbbi yardım almak çok önemlidir. Kemik kanserinin erken tespiti tedavi sonuçlarını önemli ölçüde iyileştirir, erken evrelerde yakalandığında hayatta kalma oranları çok daha yüksektir. 12. işaret tırnak üzerindeki izler. Subungual melanom, tırnakların altında gelişen bir cilt kanseri formu genellikle masum görünen bir çizgi olarak başlar. Bu koyu çizgi tıbbi olarak melanonişi striata olarak bilinir. Tırnak boyunca dikey olarak uzanır ve dikkatli bir şekilde izlenmelidir. Normal tırnak pigmentasyonundan farklı olarak kanserli çizgiler genellikle aniden ortaya çıkar ve gelişmeye devam eder. Subungual melanomun en yaygın yeri baş parmak veya ayak baş parmağı olsa da herhangi bir tırnakta da ortaya çıkabilir. Bu özellikle tehlikelidir çünkü kolayca normal tırnak travması veya mantar enfeksiyonu ile karıştırılabilir. Önemli uyarı işaretleri arasında 3 milimetreden daha geniş koyu bir çizgi, çizgi içinde değişen renkler veya bulanık sınırlar bulunur. Hutchinson işaretini anlamak çok önemlidir. Bu, koyu pigmentasyonun tırnak çevresindeki deriye yayılması durumunu ifade eder. Ağrı, tırnakta ayrılma veya kanama ile birlikte tırnak değişiklikleri fark ederseniz tıbbi yardım almak için beklemeyin. 13. işaret, yeni veya açıklanamayan ağrı. Açık bir nedeni olmayan bir ağrı sizi rahatsız ediyor mu? Bir yaralanma veya hastalık gibi belirgin bir nedeni olmayan ve normal tedavilere yanıt vermeyen ağrı bir doktor tarafından değerlendirilmelidir. Ağrı, vücudunuzun bir şeylerin yanlış olduğunu bildirme yoludur. Açıklanamayan ve devam eden bir ağrınız varsa bu kanserin bir işareti olabilir. Örneğin karın ağrısı erkeklerde prostat, mesane, testis veya penis kanserini gösterebilir. Kadınlarda meme bölgesindeki alışılmadık ağrı veya hassasiyet meme kanserinin bir semptomu olabilir. Bu ağrı tipik değildir ve normal yöntemlerle geçmez, daha ciddi bir şeyin olabileceğini gösterir. Ağrı ayrıca iç organ kanserlerinin bir semptomu olabilir. Örneğin skrotumda sürekli bir ağırlık veya şişlik hissi testis kanserini gösterebilir. Benzer şekilde karında devam eden ağrı karaciğer veya pankreas kanseri gibi sorunlara işaret edebilir. Bu tür ağrılar genellikle göz ardı edilir veya daha az ciddi nedenlere bağlanır. Ancak daha yakından incelenmeleri gerekir.
14. işaret sarılık. Cildinizde veya gözlerinizde sararma fark ettiniz mi? Sarılık, cilt ve gözlerin sararmasıyla karakterize edilir ve vücutta bilirubin biriktiğinde ortaya çıkar. Sarılık çeşitli koşullardan kaynaklanabilse de yetişkinlerde aniden ortaya çıkması genellikle pankreas veya karaciğer kanseri için kırmızı bayrak kaldırır. Pankreas kanserinde tümörler safra kanalını tıkayarak bilirubinin düzgün bir şekilde işlenmesini ve atılmasını engelleyebilir. Bu birikme, safra sıvısının kan dolaşımınıza girmesine neden olarak cildinizi ve gözlerinizin beyazını sarı renge çevirir. Renk değişikliği genellikle yavaş başlar ancak durum ilerledikçe daha belirgin hale gelir. Pankreasın karın derinliklerindeki konumu erken kanser tespitini zorlaştırır. Bu nedenle üst karın ağrısı, koyu renkli idrar veya açık renkli dışkıyla birlikte sarılık fark etmek çok önemlidir. 15. işaret sürekli ateş. Açıklanamayan kalıcı veya tekrarlayan bir ateş vücudunuzun kan kanserini işaret etme yolu olabilir. Tipik ateşlerin aksine birkaç gün içinde kendiliğinden geçmeyen kanserle ilişkili ateşler genellikle belirli bir deseni izler ve diğer sistemik semptomlarla birlikte olabilir. Lösemi ve lenfoma, bağışıklık sisteminizin sitokin adı verilen kimyasalları salmasına neden olarak sık ateşlere yol açabilir. Bu ateşler belirgin bir enfeksiyon olmadan ortaya çıkabilir ve gece terlemeleri veya açıklanamayan kilo kaybı gibi diğer semptomlara eşlik edebilir. Desen, düzenli aralıklarla sıcaklık artışları içeren döngüsel ateşi kapsayabilir. 2 haftadan uzun süren veya belirgin bir neden olmadan tekrarlayan bir ateş tıbbi araştırmayı gerektirir. Kan kanserleri bağışıklık sisteminizi zayıflatarak enfeksiyonlara daha duyarlı hale getirirken doğrudan ateşe neden olabilir. Uygun değerlendirme genellikle anormal hücre sayılarını ve diğer hastalık belirtilerini kontrol etmek için kan testlerini içerir. Kanser kendini birçok şekilde gösterebilir ve erken belirtileri tanımak, erken teşhis ve tedavi için çok önemlidir. Vücudunuz size semptomlar aracılığıyla mesaj verir. Onları görmezden gelmeyin. Unutmayın, bu videoda paylaşılan bilgiler yalnızca genel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Kesin tanı ve tedavi için mutlaka bir sağlık profesyoneline danışmalı ve gerekli tahlil ve analizleri yaptırmalısınız. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu içerik sizin için faydalı olduysa videomuzu beğenmeyi ve bu bilgilerin başkalarına da ulaşmasını sağlamak için paylaşmayı unutmayın. Ayrıca benzer içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlığınızı önemsiyoruz çünkü sağlıklı bir hayat hepimizin en büyük önceliğidir.